Ve Sarayspor Brothers maçı başlıyor. Ee, yanımızda Ahmet Yazıcıoğlu ve Eray Genç e, takımlarını desteğe geldiler. Ünlü yorumcularımızdan. Şu an Sarayspor biraz baskılı başladı ama aldı orada Recep.
Sakin başladı maç.
Aldı topu gönderdi Öztürk'e.
Evet.
Öztürk ve bir sıfır.
Evet.
Sahalara döndü mü diye Ahmet Hocam?
Biraz daha vakti var ama böyle maçlarda oynayabilecek.
Biraz daha vakti var. Nazar değmesin. Dua okumamız lazım onlara da.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ama birkaç maçı daha var.
Evet, gönderdi Yavuz'a, çok güzel bir pas attı Vural.
Evet, güzel oldu.
Şimdi o kaleci çok güzel kurtardı.
Abi Yavuz artık
Yavuz'da güzel şut. Şimdi Sarayspor kontratağa başladı. Şimdi Sarayspor gidiyor. Karşıdaki oyuncuyu gördü. Atıyor. İsmail'den teke tek. Az farkla dışarıda. Güzel şuttu.
güzel.
Güzel.
Yapmam gerekiyordu işte.
Aynen. Orada Eray abi eksik. Şimdi aldı orada. Öztürk'ten güzel bir vuruş ama kaleci dikkatli kalesinde.
İleride kalabalık kaldılar bizimkiler.
Aynen.
Baskı var.
Kurşun tek başına defansta. İbo koşamıyor şu an. Bak neler olacak. İsmail. İsmail, İsmail güzel kurtardı. Güzel de şut geldi. Tekrar İsmail. Çok güzel vurdu. Bravo. Şimdi Recep aldı orada topu.
Güzel çıkması lazım.
Recep gönderdi Vural'a.
Yani güzel çıkması hızlı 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 biraz daha.
Vural'dan Kurşun'a.
Çok güzel. Güzel, evet.
Kurşun'dan güzel yere geldi.
Hadi Yavuz.
Hadi Yavuz diyoruz. Yavuz bakak. Kurşun çıkarttı Recep'e. Güzel gol.
Çok güzel.
Güzel gol. Bravo. Bravo. Yavuz iki sıfıra getiriyor takımını. Avcı'yı neye göre oynattılar ki bugün?
Bu oynamak.
Neler olacak? Öztürk gol.
Geçen maçta geçen maçta sürekli yerde aramaktan.
<laughs> Hadi. Hadi. Aha. Gol Öztürk üç sıfır yapıyor.
Evet, çok çok fırsatçılık.
Geldi orada. Ama top Saraysporlu oyuncularda kaldı. Sarayspor. Oy İsmail. İsmail'den güzel bir hamle geldi. Şimdi
Oğlum maç ortasında yapıyorlar.
vurdu, çıkarttı. İbci
Penaltı.
penaltı. İbo salaklık yaptı biraz orada bence.
Yok, eli açık kaldı.
Eli açık kaldı. <clears throat>
O şey yapmadı yani.
İsmail kalesinde dikkatli Sarayspor penaltı kullanıyor. Bakak neler olacak. Hadi vurdu. Dışarıya vurdu.
Aa, aynı ben.
Dışarıya attı.
Dışarıya attı.
Dışarı. Sen gene direğe, sen direğe vuruyorsun oğlum hep de.
Eray abi, kend... Eray abi kendini hatırlıyor şu an. Topu kurtaramadı.
Ama Vural yine yapacağını yaptı. Yine beşiği salladı.
Ne? Aynen. Kaleciliğe alışmış şu an. Evet. Evet. Çok da güzel geçti. Öztürk'ten güzel vuruş. Çok güzel ya.
Takılıyor, takılıyor.
Böyle yapıyor, tutuyor bizi.
E tamam takılıyor kanka buna işte böyle.
Şimdi Sarayspor ama kurş. Uy, ne diyorsun sen abi?
Uy, çok iyi. Öztürk gene bir.
Bunlar hep benden gördüler.
Bunlar aynen.
Geçen haftaki performansında.
Ahmet Ahmet abinin performansından değdirler.
Evet.
Taklit etmeye çalışırlar. Münir attı oradan. Çok da güzel yere gönderdi. Şimdi Sarayspor takımını kontrata hazırladı ve çok da güzel gol attı. Sarayspor üç bire getirdi skoru. Güzel de gene de ufak bir sakatlık. Ufak diyen de ağır bir sakatlık geçirdi. Ama İsmail, İsmail bravo, bugün İsmail gününde.
Sarayspor'un Sarayspor'un golcüsü bu yedi numara olabilir.
Aynen. Ay, direkten döndü. Şanssızlık. Kut gönderdi ama orada bir faul var. Faul var. Faul faul var. Şimdi gol. üç iki oldu skor. İbrahim takım arkadaşından Vural gördü. Vural gidiyor şimdi. Vural çok güzel yere çıkarttı kaleci. Çok güzel davrandı. Gol. Golü atan Kurşun. Şimdi Öztürk. Öztürk vurdu ama. Şimdi İbrahim. İbrahim'den attı Vural. Vural. Öztürk gene vurdu. Gene kaleci. Bravo kaleci. Helal olsun İbrahim diyoruz. İbrahim. İbrahim, İbrahim'e helal olsun. Çok güzel orada müdahalesini yaptı. Şimdi Öztürk'ten vurdu kafa ama. Bugün Öztürk'e de dua lazım. Olmuyor öyle bir şeyler. İbrahim alacak mı topu? Geçirtti. Şimdi koşamıyor. Skor dört üç. Kurşun bir daha gönderdi ama gönderdiği yerde Öztürk. Uy. dört üç skor. Aykut, Aykut, Aykut. Aykut geldi, aldı onda topu. Şimdi Vural. Vural lan, muhteşem bir gol geldi.
Oo, harika bir gol.
Tak, skor.
Çok güzel organizasyon bak.
Evet, evet beş üç oldu skor. Biraz yavaş kaldı o top. Vural da güzel düşünmüştü ama şimdi Sarayspor Roşa'da kalktı onda, süper. Topu kaybetti dur.
Doğusunda var. Sen bırak onu.
Ay Vural, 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 Vural. altı üç yaptı.
Evet hadi iki tane boş. Hadi Vural.
Vural, Vural. Uy, olmadı o gol.
Affettirme geri.
Orada yedi numaralı forvetleri Sarayspor'un çekti, çekti. Güzel gol geldi. altı dört. yedi numaralı oyuncuları güzel atağa kaldırıyor takımını. Şimdi Aykut. Aykut opsiyon arıyor. Arkadaşlarını aradı. Şimdi gönderdi. Kurşuna. Kurşun aldı. Kurşun İbrahim'e attı. Vural'da kaldı top. Aykut. Aykut gönderdi Recep'e. Recep'ten İbra- İbrahim'e. İbrahim'den de güzel bir pas. Öztürk'te kaldı o top. Atağa başladılar. Şimdi altmış dokuz numaralı oyuncumuz ama altı beş. Şimdi Öztürk orada topu aldı. Öztürk, Öztürk geçti. Şimdi Vural'a gönderdi. Vural, Vural, Vural. Kurşun. Recep. Çok güzel bir gol. Recep. Recep. yedi beş.
Gol oldu mu lan ha şimdi?
Recep. Oldu ya, yedi beş oldu ya. Ne atmıştı? Kim atmıştı? Öztürk attı galiba. Öztürk'ten, Vural'dan çok güzel. Ve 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 sekiz beş. Başladı. Gönderdi oraya. Ya Aykut abinin koşmasına baksanıza. Çok güzel gol attı. sekiz altı. Yavuz çok güzel geçti. Şimdi Yavuz Öztürk'e gönderdi. Çok da güzel yere gönderdi. Öztürk. Çok güzel bir gol. Helal olsun. Bravo. dokuz altı. El var. El var. Aynen İbrahim.
Ha avcı kullanıyor.
Avcıdan muhteşem bir penaltı.
Oo güzel
Öztürk gönderdi Recep'e. Recep şimdi o topu oradan aldı. Çok da güzel. Gol! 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 Recep'ten muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol.
Elle oynama tespit ettiler. Var hakeminden geldi. Of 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 of. Of of of, çok güzel vurdu, çok güzel vurdu. Vural, Vural aldı topu orada.
Evet abi, dörde iki, dörde iki, dörde iki.
Vural, Öztürk, Öztürk.
Haydi.
Recep. Recep de hat-trick yapıyor. yedi numaralı çok. Uy, güzel vuruş, güzel kurtarış. Helal olsun İbrahim. Öztürk. Şimdi Öztürk aldı Yavuz'a. Yavuz. on üç altı.
Alttan, alttan soğuk alıyoruz gençler.
Aynen.
Ben de sessiz seda.
Vural. Öztürk'e gönderdi. <laughs> Oy, çok. Avcı. Aldı. Ay.
Kalk kalk kalk.
Bravo. Bravo, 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 bravo. Aldı biraz. Şimdi Aykut. Aykut aldı o topu. Aykut değil, Vural aldı topu ve gol. Ve gol. Ve gol.
Pozisyon bulamıyor var ya. Eğer bir pozisyonu
Abi çok güzel oynuyor. Kurşun yoruldu. Oy, çok güzel gol geldi. Telafi ettim. Şimdi Avcı'nı oynadı. Avcı Yavuz'a gönderdi. Çok da güzel gönderdi. Az farkla dışarıya ama alamadı o topu. Şimdi gidiyorlar. Sarayspor. Uy. Bravo. Bravo. on dört sekiz. Ya, güzel yönlendirmedi.
Çok iyi.
on dörde dokuz. Bravo. <laughs> Bravo. Vural'dan güzel gol.
on beş. Uy, Öztürk. Öztürk. Öztürk aldı bu Aykut. Oy. Şimdi takımını Saraysporlu oyuncu takımını Eren. Çok ayağına hakim yedi numara var ya. on beş on. Ya İbo Avcı. Kurşun.
Aferin Murat.
Lan yemeyecek golü yedirttirecek.
Aferin lan İsmail.
İsmail'e bak, helal olsun İsmail. Avcı her top ayağını sokuyor ama bak inşallah bir şey olmasın.
Bundan yedi numara gerçekten çok iyi.
Son üç dakika kaldı bu arada.
üç beş dakika bir şey var. Evet, evet Özo, Özo kurşun mu orada Yavuz?
Yavuz aldı topu.
Yavuz, Yavuz Kur, Özo yanına gitti.
Şimdi
Vural'a çıktı. Kurşun en sağda. Kurşuna geldi top Kurşun. Tekrar Özo mu? Yavuz, Yavuz önünde buldu. Yavuz vurur mu? Vurdu, gol oldu.
Yavuz on altı.
Ve maç bitiyor.